Today that I would pray for you I'd go and miss just so you know These two's so <laughs> looking like Zipping down from across the room. Damn, what a hell of a view I feel good, you look great I like you, I can't wait A first time, a first date You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight Herkese merhaba arkadaşlar. Biz neredeyiz? Karavan fuarındayız. Pendik Marina'dayız. Ama bu sefer karavan çekmiyorum. İlginç bir standdayım. Tuğrul kardeşimin yanına geldim. Kendisini tanıyalım. Bakalım ne gibi ürünler yapıyor. Tuğrul kardeşim merhaba. nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Vallahi ben de iyiyim. Abi öncelikle senin firmanın ismini bir alalım. Krom makine. O Firmanız. süper Abi hep ben alışmışım tabii fuarlarda karavan görmeye ilk defa böyle bir Ömer firması görüyorum ve değişik de ünler Abi ürünlerini böyle kısaca seni bir tanıyabilir miyim Cezam mi? abi? Şimdi e, biz firma olarak aslında teknik çizgi kesim bütün metal işleme sanayi ticaret müteşit şirketi olarak kurulduk ve 2012'de bu sektöre adım attık. Lazer kesim sektörüyle başlayan işimiz metal işlemeyle, otomotiv parçalar üretmeyle devam etti. Daha sonraki yıllarda işte ortağım Faruk Ekmekçioğlu ile birlikte e, tasarladığımız ve düşündüğümüz ürünlerin e, bunu üretimini gerçekleştirip satışını Yapma hedefledik başlıyoruz. ve yapmak istedik. Bu nesileyle de biz kromak markayı oluşturduk. Ve oluşturduğumuz günden beri çeşitli ürünler çıkardık aslında. Hem gıda sektörüne hem tarım sektörüne hem romop sektörüne e, birçok ürünler üretiyoruz. Ama karavan fuarına ilk defa geldin abi. Karavan fuarına ilk defa katılıyoruz bu sene. Ee, ve ilk defa bir romork üretimimizi bu fuarda sergilemiş evet. oluyoruz. Senden sipariş verdiğimiz zaman kaç günde alıyoruz, kaç günde teslim oluyor, nasıl oluyor bunlar senden? An... Yani rutin nasıl istiyor, bir karavan evet. gibi mi acaba? Yok, bir karavan gibi değil. Aslında evet. şöyle söyleyelim, ee, her ebattaki romorklarımızdan stoklarımızda şu an mevcut. Mevcut. Ee, stok haricinde olan bir yalanlı sipariş esnasında bile bizim maksimum 15-20 günde bir teslimat süremiz var. Çünkü sac ve metal işlemi iyi bildiğimiz için hızlı aksiyon alarak üretimimizi hızlı ve kaliteli bir şekilde çıkartabiliyoruz. Bu her yerde kullanılabilir abi ya. Her alanda kullanabilirsiniz. Yani bugün bunu arabasının arkasına takıp kullanmak isteyen de kullanabilir. Traktörün arkasına bağlayıp tarlasında kullanmak isteyen de bu ürünü tercih edebilir. Çeşitli alanlara hitap edebilir. Mesela ben bir e, Bodrum'da bir yerde bir karavan kampına gitmiştim. Orada mesela önünde bir biç vardı. Akşam o topluyorlardı böyle. Evet. ATV'ye bunu takıyorsun abi arkasına. Doğru. Topluyor. Dediğiniz gibi ATV romorkları yükleyebilirsiniz, motosikletinizi yükleyebilirsiniz, eşyalarınızı yükleyip taşıyabilirsiniz. Birçok alanda kullanabilirsiniz. Karavanın arkasında bunu yapıyor abicim romörkü. Elektrikli arabalar biliyorsunuz. Evet. Elektrikli arabayı bunun üzerine koyuyor. Romörkler abi çekiyor. Gittiği yerde motokaranını açıyor. Arabasını da indiriyor. Rahatlıkla kullanabiliyor. Bunlarla da, da yarıyor abi. Kullanabilir. Yani ürünlerimiz zaten e, hem karayollarına hem tarım arazilerine elverişli bir şekilde üretilmiştir. Kalite yapı sistemi ve alt şase sistemleri buna uygundur. Süper. Bir de sen de ne gördüm ben abi? Çünkü <laughs> mökten diyeceksin ne alaka buna ama sobalar evet. var bir de abi her yerde soba var. Her yerde soba, <laughs> soba var. var. Elektrikli panlı ısıtıcı da Türkiye'de aslında bir markayız. Uzun yıllardır üretip ve satıyoruz. Burada bizim ürettiğimiz ürünlerin içerisinde işte 20 metrekareden 600 metrekareye kadar ev, iş yeri, ofis, e, üretim haneler, fabrikalar, seralar gibi birçok alanda kullanabileceğimiz herkese hitap eden bir ısıtma sistemimiz var. Evet. Abi şu var ya tam çekme karavancıların ve tiny aradığı bir şey evet. abi. Şimdi karavanda biliyorsun açıyorsun kışlık bahçeni. Şimdi bazıları odun sobası koyuyor ama bak senin şu olayı koyuyorsun abicim karavanın altına. 220'ye takıyorsun, rahat rahat ısınıyorsun. Bir de hafif abi çok hafif. Çok hafif bir ürün. E, kompakt bir ürün. Her alana rahatlıkla sığıp kullanabilecek bir yapıya sahip. Bir de bu Eskiden bende de da ufak böyle fanlar vardı. Plastik. Onlar böyle evet. yanma yapıyor bazen. Bunda o, o da yok bak. Bunda öyle bir şey yok. Bu şey yok. Metal bir ürün. iki yıl garantilidir. Aynı zamanda devrilme emniyetini sağlayan bir switch sistemi de vardır. Elektriğin devrilme anında keser. 20 metrekare, 25 metrekare alanı gönül rahatlığıyla stabilirsiniz. Abi çok güzel ya. Çok kompakt bir ürün. Diyorum ya bu tiny house'lar, karavancılar dediğim gibi Açıyorsun kışlık çadığını. Bunu da altına koyuyorsun abicim. İçerisi zaten hamam gibi oluyordu. Yani duramazsın zaten içeride. Ve bir anda var. sıcak hava üflemeye başlar. Karşı tarafı oldukça mutlu Evet. Ve ısınmanın en kolay ve en güzel çözümü. Bu vömök içinden önce bu hep var mıydı abi? Bu vardı. Ha, bu zaten vardı. üretimimizde zaten fanlı ısıtıcı olarak her zaman vardı. Vardı yani. bu da bizim diğer kalemlerimizden birisi oldu. Arka tarafında termostat ısı ayarı da vardır. İstediğiniz Olur. oda sıcaklığını ayarlayıp sıfırdan bire getirip Bırakabilirsiniz. Şey koymuyor, su falan koymuyoruz değil mi? Hiçbir şey, şey koymuyorsunuz. Çalıştığı ortamı da kurutmuyor. Çok rahat. Nefes alışınızda engel o teşkil etmiyor. E, Oda sıcaklıklarında durup soğuduğu zaman çalışır. Enerji tüketiminde oldukça katkılıdır. E, az enerji tüketir. Diğer infrared ısıtıcılara göre çok daha kaliteli. Uzun ömürlü e, ve güvenlidir de aynı zamanda. O zaman ne yapıyor bunu? Bu her karavancı, tiny house'çu. Aslında karavancı time house ofiste Ofisler, ofiste ofiste her kullanabilirsiniz. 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 Kış bahçelerinizde kullanabilirsiniz. Çalıcılar bak kampa gittiği Çadır'da zaman kullanabilir 220 aldı sözü. Her türlü evet. yerde kullanabilirsiniz. Abi çok güzel. Ya. dediğimiz gibi küçük bir üründür. İstediğiniz bir alana koyup gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir daha bir şey daha gördüm sende ben orada. Tahta mı kesiyoruz? Ağaç mı evet. kesiyoruz? <laughs> i̇nsan mı kesiyoruz orada? Kamp, ne kesiyoruz? Kampçılar <laughs> özel ateş çukurlarımız, ateş üstü ızgaralarımız bir de kollu odun kesmelerimiz evet. kollu. var kamp alanınıza gittiniz. Baltanız işte kırılabilir, olmayabilir ya da daha bir şey farklı bir dal kesmeniz gerekebilir. İşte bu tip durumlarda kullanacağınız ürününüz işte bu odun. Bunu herhangi bir ağaca, dala Maksimum ya da ya. bir duvara mont edip kolla yardımıyla çektiğiniz zaman bütün odunlarınızı, dallarınızı kırabilirsiniz. Abi vallahi bu müthiş bir şey bu ya. Çok kullanış ve güzel kullanışlı güzel bir şey. Kullanışlı bir şey abi ya. İlla bunu aslında ağacı monte etmesen böyle bile çalışır abi. Tabii ki. Bunu Yerde böyle, bile yani çalışır. Yerde bile monte sensiz çalıştırabilirsiniz. Burada da Buradan sözü mü? Yani kişinin artık nasıl kullanmak pur bağlı, bağlı bir durum bu. Biz sadece ona bu kolaylığı sağlamış olduk. Bu ürünü alacağım. Tabii ki. Takacağım ağaca. Tutacak odunları taşıyacak. kesin. Ateş yakacaksınız, ateşinizi kesin. Tabii Yaktığınız ya. ateşle eğer bir şey pişirmek istiyorsanız ateş çukurlarımız da var. Aynı. Çay demlemek isterseniz, yemek Hayır. yapmak isterseniz kamp alanınızda bunu çekip kullanabilirsiniz. Zaten sen şimdi vömökçü, vömökçüden yavaş yavaş karavana doğru kayıyorsun. Bir daha hiç fazla bakacağım ki abi diyeceksin karavan yaptım ben geldim böyle diyeceksin. Chrome bak ne yapacağı belli olmaz. Haa Chrome bak ne yapacağı belli olmaz. Bir de şömineyi gördüm orada şömine de var. Şömine sonra. de var. Şöminemiz de buradaydı galiba. Evet burada da bir şöminemiz var. Bu da bizim fanlı ısıtıcı gruplarımızdan bir şöminemiz. 20-25 metrekare <laughs> alanı gönül rahatlığıyla ısıtabilen 3000 watt enerjiyle çalışan Çok 220 iyi. volt bir üründür. Bu ürünle işte eviniz, ofisiniz, kış bahçeniz gibi çok çeşitli alanlarda kullanarak konforlu bir ısınma sağlayabilirsiniz. Bu üfleme yapmıyor ama değil mi abi? Sıcak üfleme yapar. Bu <laughs> tamam da Burada sıcak üflememizi yapar. Bu <laughs> da görselimiz var. Ha görsel tamam. Diğer ürünlerde olduğu gibi bunda da otomatik e, oda termostatı, açma kapama düğmesi Hiç ve şey ve bütün ürünlerimiz az önceki Sumol hariç tekerleklidir. İstediğiniz alana gönül rahatıyla taşıyabilirsiniz. Ürünler vallahi çok güzel. Evet. Bir de böyle bak. Bir de, de çok... böyle ısıtıcı gruplarımız var. Bunlar bunlar artık daha endüstriyel büyük. fabrikalar, fabrikalar. üretim haneler, hmm. e, seralar gibi alanlarda kullanabileceğiniz 380 voltta çalışan 600 metrekareye kadar ısıtabilecek güçte ürünlerdir. Biz dünyayı ısıtıyoruz. Dünyayı Tamam. Bak işte bu da bu da olur. Aynı bu da karavancılara. Olur. Bu da olur. İşte bu da, <laughs> bu da normal 220 ile çalışan bir enerji sistemine şey. sahiptir. 40 metrekare Abi, kadar alanı... Aşağı... Hafif yani, ha, çok, çok değil. hafif. Sultan Bey, bizleri ziyaret edip, bu arada bizleri tanıttınız. Bizlere bu güzel fırsatları sunup vakit geçirdiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Evet, evet. teşekkür ederim Her zaman, evet. güzeldi. Göğün tehlike. Çok sağ olun. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kanalım Dağ Dünya'yı takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip et. TikTok'tan takip et. Her yerden takip et. Her yerden abone ol bana. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.